Klostrofobi nedir? Klostrofobi, kişinin kapalı alanda kalması gerektiğinde ciddi iç sıkıntısı yaşamasına ve fizyolojik belirtilere neden olan psikolojik bir rahatsızlıktır. Yüksek düzeyde kaygı çeken herkes fobi geliştirme riski altındadır. En yaygın fobilerden biri klostrofobi, diğer bir deyişle de kapalı alan korkusudur. Fobiler gibi anksiyete bozukluklarının nedeninin genetik kırılganlık ve yaşam deneyiminin bir kombinasyonu olduğu düşünülmektedir. Klostrofobisi olan bazı insanlar kapalı bir alanda yalnızca hafif kaygıyla tepki verirken bazı kişilerde ise bu şiddetli kaygı haline ve hatta panik atağa dönüşür. Birçok durum klostrofobik bir kişide kaygı veya panik atak başlangıcında tetiklemiş olur. Spesifik tetikleyiciler kişiden kişiye değişir. Ancak genel olarak her türlü kapalı veya dar alan kişide endişeye neden olabilir. Birçok insan kaygılarını sınırlamak için bu tür tetikleyicilerden kaçınmak isteyecektir. Klostrofobisi bir kaygı bozukluğudur. Klostrofobi semptomları genellikle çocukluk veya ergenlik döneminde ortaya çıkar. Halk arasında kapalı alanda korku olarak adlandırılan klostrofobik kişiler özellikle asansör, uçaklar, mağaralar, kilitli odalar, bodrum katlar gibi kapalı alanlardan ve kısıtlamalardan korkarlar. Birçok farklı durum veya duygu klostrofobiyi tetikler. Bazı durumlar yalnızca düşünmek bile tetikleyici olabilir. Klostrofobiyi tetikleyici bazı yaygın faktörler ise şunlardır. Asansörler, tüneller, sualtı mağaraları, mağaralar, kalabalık alanlar, metro, tren, minibüs ve otobüsler, küçük arabalar dahi özellikle sıkışık bir otoyolda seyir halindeyken, halka açık tuvaletler, merkezi kilitli araçlar, manyetik rezonans görüntüleme, M R gibi sistemler, mağazalardaki kabinler, penceresiz odalar, döner kapılar, uçaklar ki özellikle türbülans sırasında, bodrum katlar, mahzenler ve dar giysiler giymek bunlardan bazılarıdır. Peki siz de bu şikayetlerinizden kurtulmak ister misiniz? Cevabınız evetse yüzde yüz doğal ve bitkisel yöntemlerimiz hakkında detaylı bilgi almak için bizlere ulaşabilir. Bu sorunlarınızdan doğal yöntemlerimizle siz de kurtulabilirsiniz.